Kullanıcı adı Instagram'mış gibi nasıl yorum yapabiliriz? Yani aynen bu şekilde. Öncelikle profilimize şöyle bir girelim. Burada yapmamız gereken küçük bir ayar var. Profili düzenle kısmına gelip kullanıcı adı bölümüne kullanıcı adımızda bir değişiklik yapmamız gerekecek. Şu şekilde bir değişiklik. 3 haneli bir sayı nokta tekrar 3 haneli bir sayı. Bu sayının ne olduğu önemsiz. Önemli olan burada toplam 6 haneli bir sayı olacak şekilde kullanıcı adı girmemiz gerekiyor. Ben bunu girdim deneme amaçlı şu anda. Bunu yaptıktan sonra ben daha inandırıcı olması açısından profil fotoğrafını değiştir diyeceğim. Yeni fotoğraf diyeceğim. Ve burada telefonuma indirdiğim Instagram logosunu burada profil fotoğrafım olarak ayarlayacağım. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Önemli olan o az önce bahsettiğim kullanıcı adı kısmıydı. Onu yapmanız gerekiyor. İleri diyorum. Tekrar ileri diyorum. Ve onaylama yükleniyor dedi ve profil fotoğrafın değiştirildi diyor. Aynen böyle olması gerekiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yaptıktan sonra buradan çıkalım. Bu videonun açıklamalar kısmında sizinle bir metin paylaşacağım. Aynen böyle bir metin. Burada yapmanız gereken şey, bakın şu Instagram yazısına elinizle basılı tutup bunu kopyalamanız gerekiyor. Ama şu başındaki boşluk karakteriyle birlikte. Yani benim yaptığıma dikkat edin. Bak mouse'la tutuyorum ve parantezin içinde bir boşluk karakteri var. Bak dikkat edersen. Onunla beraber Instagram yazısını seçtim ve yeniden üzerine basılı tutuyorum ve kopyala diyorum. Bu şekilde kopyalamam gerekiyor. Buradan yapabileceğiniz gibi bilgisayardan da yapabilirsiniz. Hemen onu da göstereyim. Bilgisayardan da aynı şekilde bu linke giriyorsunuz ve Instagram yazısını aynen bu şekilde benim gösterdiğim gibi sağ tıklayıp kopyalıyorsunuz. Bu kadar. Kopyaladıktan sonra hemen Instagram'a dönelim artık. Herhangi bir paylaşıma geldim ve basılı tuttum. Yorum kısmına geldim tabii ki. Yapıştır dedim. Burada hiçbir şey ellemeden şöyle bir kontrol edelim. Boşluk karakteri kopyalanmamış gibi sanki. Bakalım yapıştıralım böyle. Paylaş diyorum. Evet olmamış bak. İyi yapamamışız. Yeniden bir kopyalayalım. Önce bu sayfayı yenileyelim. Ve dikkatli bir şekilde tekrardan seçiyorum.
Şöyle bakın, boşluk karakteriyle beraber, hatta boşluk karakterinden başlayalım seçmeye. Sağ tık, kopyala. Telefonumuza döndük. Yorum alanını açtım, basılı tuttum. Yapıştır diyorum ve paylaşıyorum. Evet, işte bu sefer oldu. Bak, sanki kullanıcı adı Instagram'mış gibi oldu. Burada önemli olan, gördüğünüz gibi az önce hata yapmıştık. Burada önemli olan şu boşluk karakterini de seçmeniz arkadaşlar. Hatta şu boşluk karakteriyle birlikte şu sondaki parantezi de seçebilirsiniz. Çünkü bazen yaptığım denemelerde bu sondaki parantezin de seçili olması gerektiğini fark etmiştim. Önemli olan şu boşluk karakteriyle birlikte bu Instagram yazısının seçili olması. Bunu seçtikten sonra istediğiniz yere yorum yapabiliyorsunuz. Tekrar bir yapayım. Gayet güzel oldu. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.